Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz, aşağıda uzay teknoloji araçlarından bazılarının görselleri verilmiştir. Bu araçlar ile ilgili sorulan soruları cevaplandırınız. A. Hangi uzay araçları içinde astronotlar bulunur? Tabii ki uzay mekiği ve uzay istasyonu içinde bulunur arkadaşlar. B. Hangi uzay teknoloji aracı uyduları fırlatmak, insanları ve malzemeleri uzay istasyonuna taşımak için tasarlanmıştır? Bu da uzay mekiği arkadaşlar. C'ye bakıyoruz. Hangi uzay aracı güneş sistemindeki gök cisimleri üzerine iniş yaparak onlar hakkında bilgi toplar? Bu da uzay sondası arkadaşlar. Son olarak hangi uzay aracının görevlerinden biri televizyon yayınlarını dünyanın belli yerlerine ulaştırmaktır? Bu da yapay uydular arkadaşlar. İkinci soru. Ülkemize ait olan Göktürk 1, Göktürk 2 ve İmece uydularının ortak görevleri nelerdir demiş. Arkadaşlar bu uydular yüksek çözünürlüklü görüntü elde etmek için kullanılıyor. Askeri ya da sivil amaçlı dünyanın herhangi bir yerinden yüksek çözünürlüklü görüntü elde edebiliriz. Cevabımızı bu şekilde yazabilirsiniz. Üçüncü soru. Uzayda insan yapımı gereksiz maddelerin uzayda birikmesiyle uzay kirliliği meydana gelir. Bu sorun gelecek yıllarda büyük sorunlara neden olabilir. Uzay kirliliğinin artmasının olası sonuçlarından 3 tanesini yazınız. Öncelikle arkadaşlar uzaya göndereceğimiz araçlara zarar verebilir. Yani uzay çalışmalarını sekteye uğratabilir. Dünyaya düşüp insanlara zarar verebilir. Bir de uzaydaki uydulara çarparak onların zarar görmesine neden olabilir. Cevabımızı bu şekilde yazabiliriz. Dördüncü soru. Dünyanın ilk uzay teleskobu olan ve 1990 yılında uzaya fırlatılan Hubble Uzay Teleskobu tam 30 yıldır dünya çapındaki gökbilimcilere kaynak sağlamaya devam etmektedir. Hubble Uzay Teleskobu'nun dünya üzerindeki diğer teleskoplara göre avantajlarını yazınız. Arkadaşlar öncelikle uzayda olduğu için atmosfer tabakası yok. Bu nedenle de hem atmosferin kalınlığından hem de nem tabakasından etkilenmeyerek daha net görüntüler elde edebilir. Aynı şekilde uzayda yine ışık kirliliği olmadığı için yine daha rahat ve güzel bir gözlem yapabilir. Benzer şekilde uzayda titremeyeceği için arkadaşlar hani en ufak bir sallanma bile görüntüde bozukluğa neden olabilir. Ama uzayda herhangi bir sürtüneceği yer olmadığı için, boşlukta asılı kaldığı için daha güzel ve net görüntüler elde edebilir. Bu şekilde cevaplar yazabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci soru. Yıldızın yaşam süreçlerindeki evrelerden bazıları aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen bu evrelerden hangileri küçük kütleli bir yıldızın yaşam sürecinde görülmez?
Arkadaşlar öncelikle bulutsu her ikisinde de var. Yani büyük kütleli ve küçük kütleli var. Bu bulutsulardan oluşuyor zaten yıldızlar. Daha sonra eğer küçükse yıldızımız kırmızı dev oluşuyor. Kırmızı dev sonrasında beyaz cüceye dönüşüyor. Yani bu üçü olacak. Ancak nötron yıldızı ve süpernova küçük kütleli yıldızların yaşam sürecinde görülmez arkadaşlar. Buraya yazalım cevabımızı. Altıncı soru. Gelişmiş hücrelerde bulunan görselleri verilen bu organeller ile ilgili soruları cevaplandırınız. A. Hangi organeller bitkinin yaprağında bulunmaz? Arkadaşlar bitkilerde sentrozom ve lizozom bulunmaz ama diğer organeller bulunabilir. O yüzden buraya lizozom ve sentrozom diyoruz. B'ye bakıyoruz. Hangi organeller hem bitki hem de hayvan hücrelerinde ortak bulunur? Bu ikisinin dışında olanlar yani Golgi, koful ve mitokondri arkadaşlar. Yazalım şuraya. C'ye bakıyoruz. Hangi organel bitki hücrelerinde büyük ve az, hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıdadır? Bu bahsettiği organel koful arkadaşlar. D'ye bakıyoruz. Hangi organel hücrenin enerji üretiminden sorumludur? Enerji üreten organelimiz mitokondri arkadaşlar. 7. soru. Canlı organizasyonundaki yapıların oluşum sırası aşağıda verilmiştir. Sıralamanın doğru olabilmesi için hangi yapılar karşılıklı olarak yer değiştirmelidir? Hücreler birleşerek dokuları oluşturuyordu. Dokular birleşerek organları, organlar sistemleri, sistemler de organizma yani canlıyı oluşturuyordu. Burada hücrelerin birleşerek oluşturması gereken yapı dokudur arkadaşlar. O yüzden buraya doku diyoruz. Organların bir araya gelerek oluşturdukları düzeni de sistem diyoruz arkadaşlar. Buraya sistem yazıyoruz. Yani karşılıklı olarak yer değiştirmesi gerekenler sistem ve doku arkadaşlar. 8. soru. Aşağıda mitoz hücre bölünmesinin evreleri karışık olarak verilmiştir. Bu evrelerin mitoz hücre bölünmede gerçekleşme sırasını yazınız. Öncelikle DNA kendini eşler, kromatin iplikleri kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Bu sırada arkadaşlar çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlar. Yani E ve F diyoruz. Daha sonrasında bu kromozomlar hücrenin ortasında tek sıra halinde dizilir arkadaşlar. Yani C. Daha sonra bakıyoruz. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak hücrenin karşılıklı kutuplarına çekilir. Yani A diyoruz. Daha sonra çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşur. Çekirdek bölünmesi tamamlanır ve sitoplazma bölünmesi başlar. Yani B diyoruz. Son olarak da arkadaşlar kalıtsal özellikleri aynı olan iki yeni hücre meydana gelir. Yani D diyoruz. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra soru çözümlerimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.